Herkes Hacı Maksut hakkında iyi konuşuyordu ve her yerde itibarı çok iyiydi. Ben ise onun en büyük hayranlarından biriydim ama Allah Teala'nın onun sonunu bu kadar gizemli ve zorlu kılacağını bilmiyordum. Hatta herkes şaşkına dönmüş ve hayretler içinde kalmıştı. Gerçek şu ki, o sabah uyandığımda yüreğimi sarsan acı bir haber duydum. Haber, Hacı Maksut hakkındaydı. Hacı Maksut'un bize tatlı dağıtmasını sabırsızlıkla bekliyorduk çünkü itikaftaydı ve her Ramazan'da adet olduğu üzere bayram gecesi Kur'an hatmini ve itikafı kutlamak için mahalleliye tatlı dağıtırdı. Ben de bugünü büyük bir özlemle bekliyordum. Ramazan'ın yirmi dokuzuncu günüydü ve belki de bayram yarın ilan edilecekti. Aniden camiden yapılan bir duyuru herkesi şaşkına çevirdi. Duyuruya göre itikafta olduğu çadırın içinde Hacı Maksut ölü bulunmuştu. Oysa çok yaşlı değildi, sadece elli beş yaşındaydı ve bu yaşta dört kez hac yapmıştı. Ama kimse hayatını bu kadar çabuk kaybedeceğini beklemiyordu. Kimse Hacı Maksut'un aniden nasıl öldüğünü anlamıyordu, oysa hiçbir hastalıktan şikayetçi değildi ve ölüm belirtileri göstermiyordu. Dün gece tamamen normaldi. Herkesle birlikte teravih namazı kılmıştı, biraz sessiz olsa da. Sanırım Allah'ı zikirle meşguldü. Ama sonra olanlar hepimizi şaşırttı. Camiye doğru hızla koştum. Onu görmek istedim. Yüzüne son bir kez bakmak istedim çünkü onu çok seviyor ve saygı duyuyordum. Ama camiye vardığımda tuhaf ve iğrenç bir koku aldım. Bu beni hayrete düşürdü. O sırada cami imamı bana şöyle dedi. Yavrum, çok garip bir şey oldu. Cami imamı bana, yavrum, Hacı Maksut'un çadırından çok kötü bir koku geliyor. Dün gece kıyafetlerini değiştirmiş olmasına rağmen koku dayanılmaz ve cesedini burada uzun süre tutamayız, dedi. Bu sözleri duyunca çok endişelendim. Eğer o kokuyu kendim almasaydım, imamın söylediklerine inanmazdım. Ama gerçek şu ki, caminin tamamı o kötü kokulu doluydu ve onun gibi iyi bir adamın ölümünden sonra böyle bir duruma düşeceğine inanamıyordum. O sırada bir şey söylemedim, eve döndüm ve anneme olanları anlattım. Gözleri doldu ve insanlar Hacı Maksut'un büyük bir günah işlemiş olması gerektiğini ve bu yüzden şimdi cezalandırıldığını söylüyorlar. Allah'ın onun örtüsünü kaldırdığını ve sözde doğruluğunun arkasındaki gerçeği ortaya çıkardığını söylüyorlar, dedi. Ama biz onun bize olan iyiliklerini hatırlıyorduk. Bize yaptıklarını nasıl unutabilirdik? Annemin tedavi masraflarında olsun, her ay bize yiyecek ve erzak sağlamada olsun, bize her zaman yardım ederdi. Babamın ölümünden sonra akrabaların bizi terk ettiği zor günlerdeydi bu. Ama Hacı Maksut bizi asla unutmadı.
Peki, onun gibi bir adam nasıl böyle bir sona ulaşabilirdi? Annem ve ben derin bir şaşkınlık içindeydik. İnsanlar konuşup dururken. Biz ise onun bize olan iyiliklerini düşünüyorduk. Daha da acısı, Hacı Maksut'un kendi ailesi bile cesedinden yayılan şiddetli koku nedeniyle onu yıkamayı reddetti. Kimse yanına yaklaşmıyordu. Anneme dedim ki, anneciğim, Hacı Maksut hayatı boyunca bize çok iyilik yaptı. Eğer kimse bu görevi üstlenmezse bunu kendime bir şeref sayarım. Allah'ın onunla ne yaptığına gelince bunu en iyi o bilir ama biz nankörlerden olmamalıyız. Annem bana kefen ve defin için gerekli parayı verdi ve camiye gittim. Vardığımda kefenin zaten hazırlandığını öğrendim ama kimse yıkamak için öne çıkmamıştı. Herkes şiddetli tiksintiden dolayı geri çekiliyordu. Cami imamına dedim ki, ben Hacı Maksut'u yıkamak istiyorum. Bana şöyle cevap verdi. Senin gibi birini bekliyordum. Eğer yıkanırsa bu kokunun camiye yayılması durur. Hatta imamın yüzünde bile Hacı Maksut'a karşı bir tür memnuniyetsizlik vardı ve ona karşı şefkat hissetmeye başlamıştım. Ama onu yıkamaya başladığımda duygularım tamamen değişti ve içimde bir şüphe duymaya başladım. Kötü, zan besleyenlerden olmasam da durum çok garipti. Ve aniden Hacı Maksut'a ne olduğunu öğrenen ailesinden iki kadın geldi ve onlara gömleğini ve kalan kıyafetlerini vermemi istediler. Kadınlar, gömleğini eve götürmek istiyoruz dediler. Hacı Maksut'un gömleğini kaldırdığımda sanki yer ayağımın altından kaydı. O anda her şeyi anladım ama ben ölen insanların ardından konuşanlardan değildim. Kendi kendime, ağzımı kilitleyeceğim ve hiçbir şey söylemeyeceğim dedim. Ama Allah'ın iradesi zalimi cezasız bırakmaz. Hacı Maksut'u yıkadıktan ve ahşap tahtaya yerleştirdikten sonra vücudu çok ağırlaşmıştı. O kadar ağırdı ki kaldıramadım. Oysa güçlü bir genç değildim, zayıftım ve on sekiz yaşına bile girmemiştim. Çok denedim ama ceset bir santim bile hareket etmedi. Zihnim daha da fazla şüphelenmeye başladı. Cami imamına gittim ve ona anlattım. Şaşkın görünüyordu ve bu adamın işlerinin iyi olmadığını hissediyordum ama Allah'ın onu bu şekilde alçaltacağını hayal etmemiştim, dedi. İmamın sözlerine şaşırdım. yetmiş ya da seksen yaşındaki bir adam ölü hakkında nasıl böyle konuşabilirdi? Ve Hacı Maksut'un cesedinin çok ağır olduğu ve kimsenin onu taşıyamadığı haberi her yere yayıldı. İmam, belki de sen zayıf yapılı olduğun için kaldıramadın. Günlük ağırlık kaldıran güçlü gençleri getireceğim ve kesinlikle bir çözüm bulacaklardır. Ağırlığı ne kadar olabilir ki? Mutlaka birileri kaldırabilir, dedi.
Ama annemin bana defalarca söylediği sözleri hatırlıyordum. Oğlum, kimse Allah'ın işine karışamaz. Hacının cesedi böyle kalacaksa, kalacak ve kimse bunu değiştiremez. Bu ağırlık vücudun ağırlığı değil, başka bir tür yüktür, yanında taşıdığı bir yüktür. Gerçekten de yüz kilogramı kolayca kaldıran on güçlü genç çağrıldı. Ama garip olan şuydu ki, bu on kişi Hacı Maksut'un cesedini bir adım bile hareket ettiremedi. O zaman herkes şaşkına döndü ve sessizlik çöktü. İmam, Allah'a yönelmeliyiz ve bu cesede merhamet etmesi için ona dua etmeliyiz. Böylece cenaze namazını kılabiliriz, dedi. Sonra imam herkesi namaza ve duaya çağırdı. İnsanlar iki rekat nafile namazı kıldılar ve ellerini göğe kaldırıp bu adamın cesedindeki ağırlığı hafifletmesi için Allah'a yalvardılar. Garip olan şuydu ki, bu dua gerçekten kabul edildi. Artık herkes Hacı Maksut'un büyük bir günah işlediğine ve bunun onun cezası olduğuna ikna olmuştu. Ve bu kez cenazeyi kaldırdıklarında sadece iki kişi tuttu ve çok ağır değildi. İnsanlar imama hayranlıkla bakmaya başladılar ve sanki onun duası cenazeyi kaldırmıştı. Tabut cenaze alanına konuldu ve herkes onun üzerine cenaze namazı kıldı. Ama neden tabuttan gözlerimi ayıramadığımı bilmiyorum. Gömleğin görüntüsü aklımdan çıkmıyordu. Onu zihnimden silemiyordum. Bağırmak ve Hacı Maksut'un gerçeğini herkese anlatmak istedim ama kim bana inanacaktı? Ben fakir, hiçbir şeyi olmayan bir gençtim. Kamuya mal olmuş bir kişi değildim, insanların dinleyeceği bir sosyal aktivist değildim. Bu yüzden bir kez daha susmaya karar verdim. Her halükarda, defnine sadece bir saat kalmıştı ama bu çok ağır bir saatti. Ağırlığını tarif etmek imkansızdı. Namaz alanından mezarlığa cenazeyi taşımaya başladığımızda tabut tekrar ağırlaştı ve kimse onu kaldıramadı. Korku insanların kalplerine girdi ve daha önce olanları hatırladılar. Kimse birçok dua ve çaba olmadan tabutu kaldıramamıştı. Ama şimdi cenaze namazı bile kılınmıştı. Ne yapılabilirdi? İmam başını ellerinin arasına alarak oturdu ve insanlar garip şeyler konuşmaya başladılar. Birinin şöyle dediğini duydum. Neden üzerine benzin döküp yakmayalım, bu işi bitirelim. O zaman Hacı Maksut'a karşı büyük bir şefkat hissettim. Doğru, olanlar korkunçtu ama insanların söyledikleri daha da çirkindi. Gerçekten de iki genç çarşıya gitti ve benzin getirdi. İmama işlem tamam dediler. Cesedi kaldıramazsak yakmaktan başka seçeneğimiz yok. Ölü bir adamın cesedini bu kadar uzun süre mezar dışında tutamayız. Daha da kötüsü, ne karısı ne de kızları ortaya çıkmıştı.
Belki olanlara üzüntüden, belki de olanları umursamadıklarından. Ama olanlardan haberdar olmamaları imkansızdı. İnsanların bu kayıtsızlığını görmek, insan, kalplerinin ulaşabileceği acımasızlık derecesine inanamamama neden oldu. Sonra imam insanlara şöyle duyurdu. Eğer ceset yarına sabah kadar kaldırılamazsa, onu benzinle yakmak zorunda kalacağız. Büyük şişeler benzin getirildi ve olabilecekler için hazırlık olarak bir kenara konuldu. Biri, kim bilir, belki Hacı Maksut içinde Hinduydu ve bu yüzden ölümü Hindu ölümü gibi olacak, dedi. Cenaze alanından ayrılırken kalbim üzüntüyle doluydu. Anneme gittim ve ona olan her şeyi anlattım. Dedi ki, oğlum, neden bir doktor çağırmıyorsunuz da Hacı Maksut'un cesedinde ne olduğunu, neden kaldırılamadığını bize açıklasın. Bunu ancak bir doktor bilebilir, sonra ekledi. Ve eğer tıbbi bir neden olmadığı ortaya çıkarsa, size bekleyin diyeceğim. Belki birine borcu vardı ya da bitmemiş bir işi vardı ve birinin rüyasına girip ona söyleyebilir. Hüküm vermede acele etmeyin. Annemin doktor hakkındaki sözleri mantıklıydı. İmama gittim ve ona anlattım. O da endişeli oturuyordu ve, oğlum, bu cenazenin fitneye neden olmasından korkuyorum. Bunun ne kadar hassas bir konu olduğunu biliyorsun. Böyle şeyler kuru ot gibi hızla yayılır, özellikle cesedinden kötü bir koku yayılırken, insanlar öfkeyle merhumun kutsallığını ihlal edebilirler. Sonra imam ekledi. Bunun olmasını istemiyorum ama insanların duygularını da kontrol edemem. Bu yüzden cesedi incelemek için bir doktor getirilmesi konusunda anlaştık. Böylece gerçek nedeni öğrenebiliriz. Belki ölümden sonra vücutta bu duruma neden olan değişiklikler olmuştur ama genellikle ceset aynı kalır. Ama bu şekilde ağırlığının artması garip bir durumdur. Her halükarda yarın sabırsızlandığımızı veya gerçeği araştırmadığımızı söylememeleri için konuyu iyi incelemeliyiz. Hacı Maksut'un cesedi yağmurdan korumak için plastikle örtüldü ama o bölgede kedilerin, köpeklerin ve diğer hayvanların dolaştığını biliyordum. Dünya ne kadar acımasız. Ölü bir adam kendini savunamıyor ve insanlar ondan bu kadar nefret ediyor. Bu yüzden cesedin yanında kalmaya karar verdim. Hayvanlardan korumak için böylece hakarete uğramazdı. Annem cesedi korumama itiraz etmedi ama Allah'a yemin ederim ki gece saat üçe kadar oturduktan sonra artık korumaya ihtiyacım olduğunu hissetmedim çünkü yaklaşan her hayvan kendiliğinden geri çekiliyordu. Sanki Hacı Maksut'un ölümüne üzüntüyü paylaşıyorlardı. Şaşırmıştım, anlayamıyordum. Hacı Maksut evliyalardan mıydı, yoksa Allah'ın azabında mıydı? Doğruluğa işaret eden belirtiler vardı ve diğerleri Allah'ın gazabına işaret ediyordu. Her halükarda sabah saat sekizde Doktor Muayez geldi. İmam da oradaydı. Doktora dedi ki, buyurun cesedi inceleyin.
Doktor Muayez geldiğinde onu görünce sevindim. Çünkü dindar bir adam gibi görünüyordu. Onurlu ve dindar görünüyordu. Ama Doktor Muayez tek bir şart koydu. Cesedi yalnız inceleyeceğim ve eğer ölen kişide eksik bir şey veya bu azabın nedeni bulursam, kimseye söylemeyeceğim. Kimseyi ifşa etmek gibi bir arzum yok. Gerçekten de sözleri benim için mantıklıydı. Bu yüzden onu cesetle yalnız bıraktık. Garip olan şuydu ki hiçbir alet getirmiyordu. Ne iğne, ne neşter, ne de herhangi bir tıbbi malzeme. Boş ellerle geldi ve boş ellerle ayrıldı. İmam ona cesette ne bulduğunu sordu. Doktor Muayez garip bir cevap verdi. Şimdi cesedi kaldırabilirsiniz, hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Başlangıçta sözlerine inanmadık çünkü defalarca denemiştik ve hareket ettirememiştik. Ama dediğine dayanarak tabutu taşıdık ve ne büyük şaşkınlık, kolayca hareket etti ve onu omuzlarımıza aldığımızda hiçbir zorluk yaşamadık. O anda yanımızda sadece imam ve ben vardık. Sübhanallah, bu nasıl oldu? İmam bana sormaya başladı. Doktor Muayez ne yaptı? Yanında hiçbir şey taşımıyordu ve uzun sürmedi. Sadece birkaç dakika bıraktık. Olanları diğer insanlara anlattık ve saat dokuz civarındaydı. Hacı Maksut'u gömmek zorundaydık. Diğer insanlar da geldi ve mezar önceden kazılmıştı. Hacı Maksut oraya konuldu ve defin sırasında olağanüstü veya garip hiçbir şey olmadı, her şey normal bir cenaze gibi yapıldı ve gömüldü. Ama mesele burada bitmedi. Daha sonra bizi bekleyen bir şey vardı. Define katılan gençlerden bazıları garip şeyler söylemeye başladılar. Biri, kim bilir, belki hacının mezarı yarılır ve içinden çıkar, belki de içinde ateş yanar, dedi. Bir diğeri, ceset çok ağırdı, mezarının nasıl olacağını hayal edebiliyor musunuz? Bu yol onun için ne kadar zor olacak, dedi. Ben ise sadece tek bir soruyla meşguldüm. Doktor Muayez ne yaptı? Bu fırtınayı sanki hiç olmamış gibi geçiren bu sihir neydi? Ama bu sorunun cevabı ancak tam bir hafta sonra geldi. Bir gün Hacı Maksut'un evinin önünde polis arabaları gördüm. Oraya hızla koştum ve polisleri ve yanlarında bazı kadın polisleri de buldum. Polis, imamın evinden bazı kadınları çıkardı ve polis arabasına bindirdi. Bu, mahalle sakinlerinin hepsi için şok ediciydi. Kimse ne olduğunu anlamıyordu. Hacı Maksut'un karısının tutuklandığı haberleri yayıldı ve bu haber hızla tüm bölgeye yayıldı. Ama karısı iyi bir kadın olarak biliniyordu. Sorduk ve araştırdık. Hacı Maksut'un birkaç gün önce evlendiğini öğrendik ve bu sıradan bir evlilik değildi. Fuhuş yapan bir kadınla nikahlanmıştı. Onu günah yolundan kurtarmak istemişti. Bu yüzden onunla dini bir nikah akdi yapmıştı ve evine almıştı. İtibarı iyi olmasa ve karanlık bir geçmişi olsa bile. Ama ona güvenlik vermek ve onu günah yolundan kurtarmak istemişti. Bu yüzden onunla evlendi. Ve ancak bugün bu konu mahallede ortaya çıktı ve polisin o kadını da tutukladığı anlaşıldı. Asıl karısı ise hala evdeydi.
Anneme durumu anlattığımda, "Oğlum, beni Hacı Maksut'un evine götür, evin durumunu bilmek istiyorum," dedi. Hacı'nın Allah'ın nimetlerinden çok şeyi vardı ama her şeyi Allah yolunda dağıtırdı. Eve ulaştık ve annem döndüğünde bana yüreğimi kıran gerçeği anlattı. Dedi ki, kadına güvenilmez, ona merhamet edersen sana zulmeder, ona zulmedersen sana lanet eder. Ve hacıya olanlar karısının işiydi. Hacı Maksut'u zehirledi ve onu sadece biraz para için öldürdü. Hayat sigortası şirketinden alacağı para için. Evet, o para için hayatını feda etti. Annem bana harika sözler söyledi. Oğlum, Allah hacıyı dünyada cezalandırdı çünkü hayatının prensibini unuttu ve sadece bir kadın istediği için faiz parası almayı kabul etti. Ama Allah Teala ona adaletini gösterdi ve gerçeği ortaya çıkardı. Doktor Muhib'in cesedi incelerken sırrı keşfetmesini sağladı. Ölümü kesinlikle doğal değildi. Bu yüzden Allah onun defnini kolaylaştırdı ve toprağın onu kabul etmesini sağladı. Bütün bunlar Allah'ın hikmetindendir. Onu faiz parası aldığı için cezalandırdı. Geri kalan parası helal olsa bile. Sonuçta son günahı belasının nedeni oldu. Ve gerçekten de faiz Allah ile savaştır. Allah'tan hepimizi bu günahtan uzak tutmasını dileriz, amin. Eğer bu hikaye hoşunuza gittiyse, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha etkileyici hikayeler için kanala abone olun. Dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana dek Allah'a emanet olun.